HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR. Biz neredeyiz oğlum? Oyun alanındayız YALÇINALP. Hadi gel girelim oyun alanına. YALÇINALP topların içine yuvarlandı. Harika. YALÇINALP gelemiyorum. Geldim. Hadi gel. Hadi YALÇINALP. Hadi YALÇINALP. Çabuk ol YALÇINALP. Huu. Gel buradan bir girelim bakalım nasılmış burası. Hadi çık. Çık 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 çık. YALÇINALP boş ver, toplar gelsin, önemli değil. Hadi çık bakalım. Seni takip edeceğim. Evet arkadaşlar, YALÇINALP önde, ben arkada. Gidiyoruz. Yaşasın. Hadi bakalım çık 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 en yükseğe kadar. En yükseğe kadar YALÇINALP. Hadi devam et, devam et. Ay YALÇINALP burası ne böyle? Ben buradan geçemem. Sen geçebilirsin ama ben geçemem YALÇINALP. YALÇINALP ben buradan sığabilir miyim? <laughs> YALÇINALP burada kaldım. Çık, çık hadi çık. Tamam sen git, sen git, geliyorum. Hadi geç bakalım. Arkadaşlar ben burada kaldım, inanmıyorum. Ben buradan nasıl geçeceğim?
Hadi sen de.
Hadi hadi çıkın, hadi geçin, ben de geliyorum.
Hadi çık.
YALÇINALP burası ne böyle? YALÇINALP ben geri gidiyorum, ben burada sıkıştım. Sen in oradan, tamam mı? Arkadaşlar ben buradan geçemedim. YALÇINALP şimdi aşağıya iniyor. Ben de onun yanına gidiyorum. Ben geri dönüyorum. Arkadaşlar. Ay. Ay burası çok zor bir parkur. Çok zor burası. YALÇINALP çıkabildin mi? Seni bekliyorum.
Gel tırmanalım gel. Gel oraya.
YALÇINALP hadi gel, elimi tut. YALÇINALP ben oradan çıkamadım oğlum ya. <laughs> Hadi gel başka yerlere gidelim. Gel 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 gel. Gel buradan gidelim gel. Hadi geç. Seni takip edeceğim, geç. Çık bakalım hadi, geliyorum. Geliyorum. Süper.
Ay Yalçınalp. <laughs> Yalçınalp bak şimdi bana bak, bana bak Yalçınalp. Po! Po! Po!
Şimdi bana bak.
Hadi devam et. Süper vurdun. Yalçınalp beni bırakma, tamam mı? Ben korkuyorum. Ay Yalçınalp bu ne böyle?
Buradan geçelim.
Oradan mı geçelim?
Evet bak.
Tamam hadi. <laughs> Hadi geç bakalım. Ay arkadaşlar ya ne kadar büyük bir yer burası. Aa.
Bir tane daha var anne.
Yalçınalp ben buradan gelemiyorum oğlum. Yine korkmaya başladım.
Anne, oraya bakalım.
Tamam sen git, ben öbür taraftan seni bulacağım. Arkadaşlar gidemedim yine ya. Ama Yalçın abi burada yakaladım. Evet. Hadi Yalçınalp devam et. Devam et, süpersin. Geldim.
Onları çıkalım.
Şimdi nereye gideceğiz? Buradan. Hadi.
Burası kolay.
Hadi yürü yürü yürü. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Kolay sana.
Geliyorum. Ay düşeceğim şimdi. Ay şimdi düşeceğim. <laughs> Yalçınalp çok eğleniyorum ben burada. Gel kaykaya gidelim. Gel gel, nerede kaykaylar? Burada mı? Buradan mı gideceğiz?
Evet. İşte burada kayacağım.
Ben oradan geçebilir miyim?
Evet.
Ay arkadaşlar ayağım tıkıldı, düşüyordum ya. Yalçınalp. Gelemiyorum. <laughs> Yalçınalp bunun içinde kaldık oğlum ya. Dur. Ay Yalçınalp beni bıraktı, gidemiyorum. Ay.
Aynen.
Dur. Gelmeye çalışıyorum. Ay, ay çok zorlandım. Aa, bu çocuklar nasıl geçiyorlar bu kaykayların içinden? Hiç anlamadım ya. Hadi.
Abisi.
Ay. Çok fena. Çık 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 çık. Çık çık, çocuklar geliyor. Arkanda kocaman tren oldu ya.
Gel Leyla. Anne.
Yalçınalp beni bırakma sakın. Hadi kaykaydan kayalım. Kaykaydan kayalım. Koş koş koş.
Burada kaykay var.
Hangisinden?
Bundan.
Hangisinden?
Bundan.
Emin misin? Tamam geliyorum, bekle. Yalçınalp! Geliyorum. Aa! Geliyorum. Aa! Ay, ay düştüm. Düştüm, bu neydi böyle? Ay, yuvarlandım. İnanmıyorum. <laughs> Yuvarlandım Yalçınalp. Yalçınalp hadi diğerlerine gidelim.
Ama burada bir koltuk var.
Hadi. Yalçınalp gel diğerlerine gidelim. Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Büyük olan.
Hadi hadi. Anne
Tamam sallan, sonra büyük kaykaya gidelim hadi.
Tamam.
Çabuk ol çabuk. Vaktimiz geçiyor. Süremiz dolacak anneciğim hadi. Sarıl ona. Dur ablası bir dakika bir sarılsın. Çık oğlum çık. Hoppa YALÇINALP gidiyor. Uçuyor. Uçuyor YALÇINALP. Uçuyor YALÇINALP. Hadi gel. Hadi atla bakalım. Atla bakalım.
Şimdi ona bineceğim.
Efendim?
Ona bineceğim şimdi.
Ama onda şu anda abla var. Hadi gel büyük kaykayları keşfedelim. Gel. Arkadaşlar burası çok büyük bir oyun alanı. Şu anda çok heyecanlıyım. Gerçekten. Bakalım diğerlerini keşfetmeye çalışıyoruz. Bakalım buralarda ne varmış? Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız şu anda. Aa çok güzel. Kayalım mı buradan? Hadi kayalım. YALÇINALP bir şey söyleyeceğim. Buradan çık, sola dön. Şu kırmızı kaykaydan kay, tamam mı? Hadi seni bekliyorum. YALÇINALP bu taraftakinden. YALÇINALP. Arkadaşlar YALÇINALP beni duymadı. Buradan kayıyor. YALÇINALP buradan kayıyor. YALÇINALP. Hadi kay. YALÇINALP. Huu, kocaman kaykaydan kayıyor. İnanmıyorum. YALÇINALP kocaman kaykaydan kayıyor. Bravo YALÇINALP. Harikasın. Hadi gel bakalım. YALÇINALP bak bak bana bak bir dakika. Gel bir dakika, tut elimi, elimi tut. Bir şey göstereceğim, gel. Bak.
Evet.
Bak bundan da kayabilirsin.
Evet.
Hadi koş. Koş. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Çık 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 çık. Hop kaydı. YALÇINALP bu nasıl büyük bir kaykay?
Ne?
Nasıl büyük bir kaykay bu? YALÇINALP kocaman kaykaydan kayıyor. Kırmızı büyük kaydıraktan kayıyor YALÇINALP. Çık yukarıya doğru. Tamam çık biraz daha, daha çıkamıyorsun. Ben de kayıyorum seninle birlikte. Ay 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 düşeceğim. Otur. Tamam otur şimdi otur. Hadi otur kal böyle. Kay. Huu, süper. Gel bak burada da değişik. YALÇINALP. YALÇINALP. Gel başka yere gideceğiz. Hadi. Hop. Atla. Atla. Koş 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 tramboline. Oley.
Ale.
Yaşasın trambolin.
Trambolin. Oley. Hadi zıpla bakalım. Zıpla bakalım.
Ama burada trambolin.
Evet, evet hadi. Arkadaşlar biz burada çok eğleniyoruz ya. Gerçekten burası harika. Mükemmel bir yer. YALÇINALP uçtu. Uçtu YALÇINALP. Zıpla, zıpla. Çok zıpla, çok zıpla. Oley, çok zıpla. Hadi birlikte de zıplayalım. Yaşasın, yaşasın. Zıplıyoruz, yaşasın. Oley. <laughs> Hop düştü YALÇINALP. YALÇINALP yuvarlandı. Yuvarlandı YALÇINALP.
<laughs> Anne, anne, sen zıpla ben de zıplayayım, tamam mı?
Nasıl yani?
Hadi ikimiz zıplayalım.
Tamam hadi. Hop, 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 hop. Yuvarlandım. YALÇINALP gel. Buraya da girelim. Gel bak şu yan tarafa da girelim. Gel. Gel. Beni takip et. YALÇINALP beni takip et. Gel. Hop. Hadi bakalım. Gir bakalım. Gir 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 gir. Şuradan geçebilir misin şu iplerden? Bak önündeki iplerden. Evet.
Sana
Yaklaştırdım. Bin, bin, bas üstüne. Bas üstüne, korkma. Bas üstüne, korkma. Korkma, bas. Kalk ayağa, ayağa kalk. Süpersin YALÇINALP. Süpersin YALÇINALP. Devam et şimdi, öbürüne geç. Öbürüne geç YALÇINALP. Harikasın. Harikasın. YALÇINALP düştü. YALÇINALP tekrardan çık. Gel tekrardan çık oğlum. Tut elimi, elimi tut. Elimi tut. Gel. Gel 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 gel. Çık. Hadi.
Süremiz bitti. Gel. Gel abi.
Tamam gel öbür tarafa geçelim. Gel. Gel bu tarafa geçelim.
Ben buraya geçeceğim.
Gel. Burada da var. Bak burada da var. Bak. Ay süngerler var. Harika. Atla bakayım. 1, 2, 3 atla bakayım. YALÇINALP geçti parkuru. Sıra bende. Ben de geçtim. Harika. Harika burası.
YALÇINALP süngerlerin içinde. YALÇINALP süngerlerin içinde. <laughs> YALÇINALP çok yoruldum ya. Oğlum bu ne böyle? Evet. Fotoğrafını çekeyim mi?
Evet.
Tamam. Atla. Hoppa. Süngerlerin içine atladı. YALÇINALP. YALÇINALP. Vay. Hadi gel başka yerlere de gidelim. Gel başka yerlere de gidelim. Koş koş koş. Beni takip et. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Nereye?
Gidiyoruz gel. Evet arkadaşlar. YALÇINALP şuradan geçsene. YALÇINALP geçiyor. YALÇINALP geçti. Ve çıktı. Süper. YALÇINALP gel diğerlerini de keşfedelim. Gel başka oyuncaklar bulalım. Gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar şurada bir şişme havuz var. Şimdi o havuza doğru gidiyoruz. YALÇINALP burada çok eğlendi. Ben de onunla birlikte çok eğlendim. Ya burası harika ya. Bakar mısınız? Çok güzel burası. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. YALÇINALP çık bakalım. Çık bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Ben gelemiyorum yine. <laughs> Tamam sen devam et, buradan geleceğim. Hadi. YALÇINALP baksana. Çok güzel. Harika. Burayı çok beğendim ya. Sen de beğendin mi?
Ama böyle.
Bak bunlara da basılıyor. Böyle. Hoppa. YALÇINALP yapıştı. <laughs> Yapıştı YALÇINALP. Hadi gidelim gel. Gel gidelim. Atladım. YALÇINALP'i bekliyorum. YALÇINALP burayı unuttuk. Buna mı bineceksin? Tamam hadi bin.
Nasıl
Bin. Bir dakika ablası bir saniye. Bin bakalım atla. Atla üstüne. Evet. Ayaklarını koy buraya. Heh.
Abla bu ne?
Kamera. Hadi döndüreyim mi sizi?
Video mu çekiyorsunuz?
Döndürüyorum.
Dur abla, dur, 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 dur.
Hadi bakalım. Sıkı tutunun.
Abla kamera
Evet çocukları döndürüyorum şu anda. <laughs> Süpersiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Harika. Harika. Uçuyor. YALÇINALP uçuyor. <laughs>
Abla.
Efendim? Biz YouTuber'ız. <laughs>
İlk defa YouTuber görüyor.
Bizi takip eder misin? YouTube'dan.
Sizin kanalınızın adını bilmiyorum.
Gökçe Alp TV. Unutmazsın değil mi? Gökçe Alp TV. Tamam mı? Teşekkür ederiz. Hadi bakalım dönüyoruz.
Abla ben de şu YouTuber'ları biliyorum.
Sen kendin de izlersin tamam mı?
Ben Lina Çetinkaya biliyorum. Bir de Elif Su, Elif TV.
Biliyorum, biliyorum. Ay başım döndü, kaldım burada çocukların arasında. İnanmıyorum. Ay çok başım döndü. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Evet. YALÇINALP hadi gel. YALÇINALP hadi. Gel şuna girelim. Gel buna girelim. Hoppa. YALÇINALP koş. Buraya giriyoruz. Hadi bakalım atla. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada süngerler var ama bunlar ne böyle? Köpük bunlar herhalde. Ama çok dağılmış. Burayı sevmedi YALÇINALP herhalde. Hadi çık tamam, burayı sevmedin herhalde. Hadi çık. Top havuzuna mı gireceksin? Tamam hadi gir. Gir gir gir, geliyorum. YALÇINALP girdi. Onların içinden tırman oraya istersen. Tırmanacak mısın? Hadi tırman. Hadi. YALÇINALP, ben burayı çok beğendim. Bak topları dolduruyorsun buraya. Bana bak bir dakika. Topları oraya dolduruyorsun ya. Yukarıdan dökülecek tamam mı? Bak buradan kafamıza dökülecek. Doldur, top doldur içine. Top doldur içine. Hadi doldur topları. Hadi bakalım. Aa, döküldü bile. Döküldü bile. Çok güzel.
YALÇINALP tırmanacak mısın? Küçük duvardan tırmanmak istiyor musun? Evet. Hadi gel tırman. O zamana kadar da bu dolsun. Gel. Gel tırman bakalım bir kere. Süremiz dolacak o yüzden. Koş çabuk. Çabuk tırman bakalım. Hadi. YALÇINALP şimdi tırmanıyor. Aa, düştüm. Ben düştüm arkadaşlar. Ayağım takıldı. YALÇINALP düşmedi. Hala devam ediyor. Bakalım YALÇINALP bu duvardan tırmanabilecek mi? Çok heyecanlı YALÇINALP. YALÇINALP beni bekle, beni bekle. Böyle gel. Heh. YALÇINALP, seni bekliyorum. Woo! Geldi bile. Süpersin. Aa, yuvarlandım. <laughs> Yuvarlandım. YALÇINALP yuvarlandım ya. Ay kalkamıyorum. Ay, yine yuvarlandım. YALÇINALP yine yuvarlandım. Aa, yine yuvarlandım. YALÇINALP da yuvarlandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi YALÇINALP'le çok eğleniyorum ben. Hadi bakalım. Gel. Hadi. Doldur topları. Hadi doldur topları. YALÇINALP topları dolduruyor. Ben de şimdi ona yardım edeceğim. Hadi doldur doldur, çabuk doldur. Evet arkadaşlar, topları dolduruyoruz. Şimdi buradan kafamıza dökülecek. Hadi dökül bakalım. YALÇINALP. Hala dökülmüyor oğlum bunlar. Bozuldu mu, ne oldu anlamadım ben. Hala bu dökülmüyor. Niye dökülmüyor? Hadi. Dolduruyor musun? Evet. Süper. Bakalım hangisi denk gelecek bize. Hadi bakalım. Hadi bakalım dolduralım. YALÇINALP çok merak ediyorum. Doldur doldur, çok doldur. YALÇINALP şimdi dökülecek. Az kaldı. Huu! Döküldü bile. <laughs> YALÇINALP. Hadi gel biraz daha yuvarlanalım toplarda, gel. Hadi. Hadi. Şimdi sen koş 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 yat bunun içine, ben de yatacağım. <laughs> YALÇINALP. YALÇINALP.
YALÇINALP topların içinde kendini kaybetti. Kendini kaybetti. YALÇINALP kendini kaybetti. Çok mutlu. Hadi beni devir bakalım. Devir beni. Devir beni. Aa, düştüm. Düştüm. Yuvarlandım. Yuvarlandım. Arkadaşlar YALÇINALP bir şeyleri doldurmayı, boşaltmayı çok seviyor. Buraya şu anda takmış durumda. Sürekli top dolduruyor. Ama süremiz dolacak, farkında değil. Evet. Süremiz dolacak, farkında değil misin? Evet. YALÇINALP dolduruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. YALÇINALP döküldü toplar. Biz çok eğlendik. Eğlendin mi YALÇINALP? Hadi inelim bakalım. Bay bay. Öpücük ver. Evet. Biz atlı karıncaya bindik. Şimdi gidiyoruz. Şimdi başladı. Başladı.
Gökçe ilk defa atlı karıncaya biniyor değil mi Gökçe'cim? Ama düşersin anneciğim. Gel buna bindireyim seni, gel. Gel bakalım. Otur bakalım. Evet, aferin Gökçe'ye. Oraya mı oturmak istedin? Evet, Gökçe atlı karınca da buna oturmak istedi. Oturdu ve dönüyor şu anda Gökçe. Gökçe şu anda dönüyor. Evet. Otur bakalım. Gökçe ben de oturdum. Bay bay yap Gökçe'cim. Gökçe bay bay yap anneciğim. Bay bay. Öpücük. Mua. Mua. Öpücük. Çok güzel. Biz çok eğleniyoruz. Değil mi Gökçe? Biz çok eğleniyoruz Gökçe'yle. Gökçe yine yere oturdun. Neden? <laughs> Gökçe neden yere oturdun? Hadi kalk Gökçe'cim. Gökçe buraya oturdu. Buraya oturdu. Işıklar yanıp sönüyor. Işıklar yanıp sönüyor. Gökçe ışıklara bakıyor. Ve bitti. Bay bay. Bay bay.
Herkese hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.